Ka- kafanda kadrajlamayı öğrenmeye başlıyorsun. İlk başta martı çekeceğim derken B'de derin bir boşlukta <laughs> karşılaşıyor. İlk etapı alıyorlar. La martı nerede? E tabii sen <laughs> B'ye basınca öyle olmuyorum. Sonradan öğreniyorsun enstantaneydi, diyaframda vesaireydi.
Evet. Ben de merak sardım. Bir makine aldım bayağı bir <laughs> meşhur beşte
Aa, çok
Ha o fena.
çok
lerden Mark iki'den bir tane.
Biz onunla, onunla çekiyoruz abi şeyleri.
çok zevkli.
Bayağı bir şey e, öyle ben de oraya buraya dalıyorum, çekiyorum.
Çok alengirli onunla belgesel de
O kadraj
Evet.
çekebiliyorsun al sen.
kafanda oturuyor zamanla, böyle tak tak başlıyorsun zamanla o kadrajları güzel güzel oturtmaya.
Bana bak, senden bir yönetmen çıkar ha. Değil mi? Eda da pişt yaptı.
Dur benden neler çıkıyor. <laughs> Evet.
Ve Eda ve ben ve Zahide hep birlikte oynarız müziklerde. Toygar yapar.
Heh.
Gişe garantisi.
Fotoğraftan gelenler çok iyi yönetmen oluyorlar.
Yönetmen oluyorlar. Bakınız efendim, kimdir Oscar'a yürüyen şeyimiz?
E, klip Nuri Bilge Ceylan. Yani fotoğraftan geçip tabii.
Fotoğraftan biliyorsunuz yani fotoğraftan gelme.
Yani klip anlamında da öyle. Müthiş yani bakış açıları başka oluyor gerçekten.
Sen klip zorluğu çekmiyorsundur değil mi ya? Şimdi herkes kanka olunca şöyle bak, Ezel olmadı yaprak dökümü gel. Kuzey güney olmadı al yazmalım. Al yazmalıma gelmek istiyorum.
Tabii.
Al yazmalım Cahit Berkay'ın e, bizim tabii hayatımıza hani hakikaten nakşettiği bir şey eser ve sen bunu yeniden yorumluyorsun dizi için.
Tabii. Evet, evet. Ee, ya inanılmaz bir his tabii.
Ya muhteşem bir şey ya, nasıl bir his?
Yani onun bende D V D'si vardır. Hani artık çizikler içinde. Yani belli sürede <laughs> sürekli yani o bir klasik yani film ve müzikleri de öyleydi.
Tabii canım.
Tabii onlarla onunla büyümüşken birden bu dizi geldi ve fakat ya ondan önce çok ilginç bir şey oldu. Biz e, bir konserdeydik. E, Suavi abinin bir kırk dördüncü yıl konserinde ben de e, şarkı söylüyordum. Sağ olsun beni de çağırmıştı. E, orada Cahit abi geldi. Yani biz daha önce merhabalaşmıştık sadece. Geldi benim yanıma böyle yaptı. Senin yaptığın işleri inanılmaz takip ediyorum. Çok beğeniyorum. Sen bu sektöre iyi ki geldin dedi. O kadar mutlu oldum ki yani hiçbir tanışıklığımız yok.
Çünkü o da sinema müziklerinin duayeni. Bak bu enteresan bir şey yani.
Evet. İyi ki geldin, iyi ki varsın dedi. Ve ondan bir ay sonra falan e, bu Al Yazmalım dizi. Selvi Oğlum Al Yazmalım, Cengiz Aytmat, Aytmatov'un e, eserinin Kırmızı Eşarp eseri uyarlanacağı söylendi.
Aytmatov'un. Hı hı.
Sonra Cahit abi hiçbir şekilde müziğini falan çok zor kullandırtmıyor yani. Başka birine onun orkestrasyonunu yapması. Telefon açılmış. Hani kim yapıyor demiş, Toygar demişler. Sorun yok demiş. Sonra karşılaştık, dinlettim. Ee, çok çok güzel bir hani içime sinen, ona da dinlettim, onay aldım. Senfonik e, bir yaylı grup e, kurdum ve senfonik versiyonu yaptım ve jenerik müziği versiyonunu çaldırdım. E, onun da onayıyla. E, bütün müziklerini ben yapıyorum ama o ana tema Diye giden.
Ben de yaparım yani onu.
Evet, onu onu bir farklı bir orkestrasyonla değişik bir, yani benim içimden gelen duygularla farklı bir şey yaratmaya çalıştım. O da çok beğendi. Zaten onun beğenmesi bir sıfır hani benim için önemli.
Mu- muhteşem bir şekilde.
Bir de Kuzey Güney var işte. O o da iki yeni bir dizi.
Onda da çok iddialısın.
Ya ona gerçekten hani yaptığım jenerik müziği, yani şu an yayınlanmadı. Tanıtımlarda başka müzikler dönüyor.
Hı hı.
Hani gerçekten böyle e, beni şey böyle heyecanlandıran, hani çalışırken üzerinde böyle
Yine tabii Kıvanç'la çalışmışsın canım yani. Malzeme de iyi.
Kıvanç, evet ya, Kıvanç'ın büyük bir etkisi var. Sağ olsun.
Şöyle bir bakınca si minör Kıvanç diyoruz ona. Öyle anlamazsa si minör Kıvanç yani.
Simir.
O keyifli. İnşallah e, şeyimizde olacak, kulağımızda e, olacak ve devam edeceğiz seni dinlemeye.
İnşallah beğenilir.
Efendim, e, Eda Taşpınar'ın diğer hatunlardan ne farkı var acaba?
Efendim?
Ne tuhaf bir
<laughs> Pa- pardon?
Yani kendini e, Eda Taşpınar şimdi galiba bir yere koymuş.
soru.
Legend Sinan soruyor bunu. Diğer hatunlardan ne farkı var
Efsane.
O be- beğenmiyor galiba.
olduğunu.
<laughs>
Hayır, bunu severek mi yoksa döverek mi sorduğunu çok çok iyi anlamadık ama galiba severek demiş.
Döverek galiba.
Müthiş bir kere hayatında almadığın iltifatlar şu anda şunun içinde.
Öyle mi? Allah razı olsun.
Ha, bir ara bir, bir ara okutur.
Teşekkür ediyorum. Genelde kötü şeyler yazıyorlar duyduğum kadarıyla.
Hakikaten de e,
Allah Allah.
niye ya?
Evet. Ben pek ben Twitter, Facebook'ta yokum.
Kim sana kötü yazar ki?
Pek bakmıyorum ama duyduğum kadarıyla böyle acayip şeyler yazılıyor.
Ya bir de o hal vardır ya. Ha, tanımadığın insanlar hakkında böyle atıp tutarsın bilmem ne falan filan hali.
O kişisel tatmin merkezi.
Ne kadar kolaydır o. Tabii.
Orada ünlü birilerine e, laf sokarak e, orgazm dorukları yaşayan insan türleri var.
Yani bunu o kişinin okuduğunu, üzüldüğünü düşünürsen tabii.
Aynen ve yani evet, hakaret bilmem tanımıyor ki. Evet ya bak şey çok güzel söyledi Ferhat Göçer, dedi ki evet benim kalbimi kırmak istiyorsanız kırıyorsunuz. Okuduğum her şey benim kalbimi kırıyor benim hakkımda yazdığın. Çünkü beni tanımadan yazıyorsun. Yani e, bir sürü şey de öyle ama çok biz aynen öyle.
Çünkü empati empati kurmuyor o yazan kişi. Kendini yerine koymadan bir şeyler yazıyor ve senin kalbinin düşün, kırıldığını, üzüldüğünü düşünmüyor.
Onu üz- seni üzmekle zaten e, mutlu olan bir...
Öyleyiz biraz. Tabii.
Anlık bir mutluluk peşinde ama neyse ki burada laf çok e, <clears throat> misafirleri bunu yapmıyorlar.
Aynen öyle.
Onlar bilgisayar.
Bacak boyunu söylemiştik. Bacak boyu bir yirminin üzerinde efendim. Yani e, şimdi yeni açanlar hala bak. Bu bacak boyu biz erkeklerde demek ki böyle bir şey yani. Hıncal Uluç'tan kaldı, çok feci bir şey.
Benim toplam boyum neredeyse yani.
<laughs> Canım benim ya.
<laughs> Genel.
İnsanda boy değil işlevi önemli, bacakta boyu önemli. Öyle çevirelim. Bu da gecenin mottosu olsun.
Ay çok rahatladım, sağ ol Mesut.
Rica ederim. Bu fotoğrafçılıktan konuşunca bakalım bizim çocuklar yine yapıştırmışlar e, bizi bir yerlere. Alalım onu da hemen arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş toplayacağız galiba değil mi? Gece sonuna doğru geliyoruz. Buyurun.
Geceler Bizim isimli eseriyle çok enteresan ama ya.
Ben sarışın olmuşum galiba.
Bak ilk kez benim olmadığım bir şey.
Aa, ben de inanamıyorum.
Eda sarışınsın ve bildiğin açık tenlisin.
Ben sarışın olmuş.
Daha ne olsun? Evet.
Tanrım bana bunu yapma.
<laughs> Biz de bunu yaptık.
<laughs>
Ee, Deniz Arcak sağlam bir e, oturuşta biraz da şey, kollarında böyle ilginç şeyler var. E, tamam. Zahide en rahatı.
Ben en üsturuplu, evet, en...
En rahatı.
en...
Öyle ben hiç aman yastığımı alırım.
Bu arada Geceler Bizim ismi.
Ge- geceler ve genç, güzel, zengin, dayanılmaz ve ölümsüz.
Yani erotik, erotik bir şey galiba bu. <laughs>
Geceler bizim. Çok ilginç bir şey. Ee, fragmanmış evet yani bir parça bir şey
Fragman.
Ya bunun sonunu düşünemiyorum, bu gecenin sonunu düşünemiyorum.
neyse. Yani geceler ve sizin evet. Peki var mı başka bir... E...
Bu son zaten. Son.
Bu son iyi, bu sonsa iyi. Tamam, sorun yok. <laughs> Aman Allah'ım.
<laughs> Baskotum düştü ya. Baskot ya. Bu... Ne dersin böyle bir çalışmaya?
Allah yapanın
<laughs> Anladım. Anladım. Ezelini versin diyoruz.
<laughs> ezelini.
Ezelini versin geçelim.
Of zaten.
Evet sıradakine gelelim.
<laughs> Aa, golü de ben atıyor, inanmıyorum.
Zahide çok teşekkür ederim. Biz buna offside da diyemiyoruz. Ne diyoruz bilemiyorum ama bildiğin hani e, top oyunda değil. Topun nerede olduğunu gördük şu anda. Hızla geçelim. Ee, geçtim. Bu hareket e, şimdi gençler arasında çok şey. Neydi o? Bir yatıp böyle düz şey yapıyorlardı. Plajda bunu yapabilmek önemli. Plajda her şeyi yapabilirsin ama Eda hiç gördün mü Bodrum sahillerinde böyle iki tane şey genç?
Abo diyorum.
<laughs>
<laughs> Başka bir şey demiyorum.
Hakikaten bir abo olmuş ve sıradaki var mı?
Şortumu sevdim ben.
Keyifliymiş. Evet.
Ay ay ay.
<laughs> Hızlı geçelim mi? Ne olur? <laughs> Şimdi çözdüm olayı. Çok hızlı geçelim. Çok. Geç geç geç.
Ha, ben daha çözemedim.
Reji geç.
Ha.
<laughs> Tamam bitti, bu da sondu. Evet. Bir... Deniz Arcak iyi mi? Vallahi çok iyi. Biz çok iyi gördük kendisini. Hep de böyle iyi gider inşallah. Ee, onları nasıl tanıyabiliriz? Hepimiz için söylüyor. Aslında kendileri kitap yazabilirler. Örnek bile olabilirler diyor. Peki. Ee, Toygar Işıklı son soru sana geliyor. Dünya üzerinde müzik grup ve gruplarını takdir ediyor mu acep diye soruyor. Takdir ediyor musun? Onu alalım. Eda, gözler orijinal değil mi? Bu soruda var. Lens değil değil mi?
Gözler orijinal.
Evet. Lens değilmiş efendim. Eda Taşpınar taş gibi derken şöyle şey yapalım. Kapatalım biz bunu e, koyalım. Evet şu saat itibariyle yavaş yavaş sahura da yaklaştığımız saat itibariyle. Evet son sorularınız geliyor. Peki hasta olunca sen hangi doktora gidiyorsun?
Şükürler olsun, e, hiç kafadan iğne bile olmadım laf aramızda. O yüzden henüz çok yakın bir tanışıklığımız olmadı ciddi bir doktorla maşallah.
Maşallah herhangi bir doktor ya da eczacı şu anda o kadar şanslı değil. Kafadan iğne bile olmadık <laughs> diyor. Peki Allah da tabii e, ihtiyaç göstermesin ama kadro sağlam olduğu için yani kankaların hepsi.
E, şükürler olsun, evet. En azından kadro sağlam.
Kankaların hepsi. Neyse eksiltmesin, ihtiyacını da göstermesin.